Merhaba, hoş geldiniz. Ee, bugünkü konumuz isminden de gördüğünüz gibi, hoş geldin Osman, iyi akşamlar. Ee, bugünkü canlı yayını e, uzun süredir aslında yapmıyordum. İstanbul'dan bu yana yapmıyordum. Ee, en son İstanbul'da yapmıştım zaten. Daha sonra videolar e, devam etmeye başladı. Sonra Londra'ya geldim ve artık canlı yayını Londra'da e, yapma kararı aldım. E, bunu bir süre yapıyor olacağım. Bir süre sonra tabii ki canlı yayın ve videolar e, aynı şekilde devam ediyor olacak. E, ama e, şunu söyleyeyim, e, bildiğiniz gibi önce bununla ilgili bilgi vereyim. E, kanalımda artık üyelik sistemini aktif etmiş e, bulunmaktayım. Bu şu demek oluyor. E, katıl butonuna bastığınız anda zaten orada bir bilgilendirme e, videosu çıkacak ve üç kademeli üyelik sistemimiz mevcut. O üyelik sistemiyle ilgili bilgi alabilirsiniz o videoyu izleyip ve YouTube üzerinden üyeliğinizi gerçekleştirebilirsiniz. Ee, küçük bir rakamla aslında e, çok büyük ayrıcalıklardan faydalanabilirsiniz gerçekten. Ee, özenle hazırladım. Herkese çok faydalı olsun diye. Ee, ve onun dışında e, ne demek istiyorum? Evet, artık bu canlı yayınlar kısa bir süre sonra, yani birkaç hafta sonra en fazla sadece üyeler özel olacak ve istediğiniz konularla alakalı benden canlı yayın ve özel videolar talep etme şansınız olacağı için bence üyelik sistemini kaçırmayın. Bu canlı yayınları da kaçırmayın henüz herkes açıkken. Şimdi bugün ben bir bugün playlistimi bir karıştırdım bakalım hangi konuyla ilgili ders yapmamışım ve buldum geçmiş zaman. Neden geçmiş zaman bu kadar fazla sorusu hep duyduğum bir soru. Çünkü bizim Türk dilim, dilinde, Azerbaycan Türkçesinde ve Türkiye Türkçesinde de geçmiş zaman dığlı geçmiş zaman ve mışlı geçmiş zaman olmak üzere ikiye ayrılıyor. Sadece iki e, konu, yani iki şekilde bir ek ekliyoruz ve geçmiş zamanı aslında ayıran bu iki ek. Ve bunu da aslında algılaması çok kolay. Ee, eğer Türkçe'de şöyle ki neden önce kendi dilimizi anlatıp sonra İngilizceye geçeceğim onu da söyleyeceğim. Ee, e, bizim Türkiye Türkçesinde e, dığlı geçmiş zaman dediğimizde net olarak e, bir şeyi eğer kendimiz biliyorsak bir şeyin nasıl olduğunu o, se- o sebepten kullanıyoruz. Mışlı geçmiş zaman kullandığımızda ise bu bunu yapmış, o onu yapmış. Yani belki de biz burada yüzde yüz emin olmadığımız bir durum ama birisinden duymuşuz ve duyduğumuz bir şeyi zaten olay olmuş bitmiş ve duyduğumuz bir şeyi başkasına aktarıyoruz genelde. Bunu yani birebir belki de şahit olmadığımız bir olayı aktardığımız zaman kullanıyoruz.
Türkçesini neden anlatıyorum? Şimdi öncelikle çok büyük bir hata yapıyor dil öğrenmeye başlayan ve dili öğrenen insanlar. Hatta büyük bir mesafe kat etmiş insanlar da dil öğrenme konusunda bu hataya düşüyorlar maalesef. Sebep de şu aslında, hep dili bizim ana dilimizle karşılaştırıyorlar. Karşılaştırmalı bir şekilde öğretiyorlar. Ben kendi verdiğim koçluk programında da aslında Zoom görüşmelerimizde e, defalarca bunu söylüyorum. Burada Zoom görüşmelerine katılabilen arkadaşlar da hak vereceklerdir bana. Öncelikle biz kendi dilimizi İngilizceyle neden karşılaştıramayız ve karşılaştırdığınız zaman da aslında e, yani karşılaştıracaksak neyi karşılaştıralım? Bunu bilelim en azından ki kendimize dezavantaj yaratmayalım dil öğrenme konusunda. Şimdi öncelikle Türk dillerinde, e, Ural Altay dil ailesinde e, biz dil yapısı olarak e, baktığımızda cümlenin özne ve yüklemine baktığımızda öznesini cümlenin başına getiriyoruz ve yüklem gidiyor cümlenin sonuna. Ama İngilizce'de, e, aynı zamanda Rusça'da, Fransızca'da, İtalyanca, İspanyolca e, gibi dillerde dikkat ederseniz biz diyoruz ki ben markete gidiyorum Türkçe'de. Yani beni başa alıp e, gidiyorum sona alıyoruz. Ama e, bu dillerde İngilizce e, ve diğer Avrupa dillerinde ben gidiyorum markete diyorlar. I go to the market. E, yani buradan aslında yola çıkarsak bu bilgi bile bize çok şey söylüyor dil yapısıyla ilgili. Yani bunun mantığını anlamak hep çok önemlidir. Dediğim gibi koçluk görüşmelerimde de uzun uzun anlatıyorum. E, Türkçenin mantığını, İngilizcenin mantığını karşılaştıramayız. Karşılaştırdığımız noktada e, bize faydalı olacak şekilde nasıl dönüştürebiliriz? Bunları anlatıyorum. Şimdi geçmiş zamanda da neden İngilizce'de on altı tane zaman şekli var genel olarak ve neden bizde bu kadar değil az ya da niye bunlarda bu kadar çok veya geçmiş zaman işte bizde iki tane var ama onlarda yok bilmem present perfect, yok bilmem past simple, yok bilmem past continuous veya işte past perfect niye bu kadar fazla ya da past perfect continuous da var burada çünkü. Neden bu kadar fazla? Ee, aynen öyle. dokuz kişiyiz diye birisi yazmış da özel ders gibi. Aynen öyle. Şimdi sebep e, şu. Biz bir mesaj verdiğimizde yani Türk, Türkçe e, bizim şu an konuştuğumuz ana dilimiz Azerbaycan Türkçesi de buna dahil. Öyle bir dile sahibiz ki Türkçe olarak.
Biz e, bir konuştuğumuz anda aslında mesajı alt metinde veriyoruz. Bunu az önceki Zoom görüşmemde de anlattım. E, biz mesajı alt metinde veriyoruz. Ama İngilizce'de bunu tek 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 bu bilgiyi e, açarak veriyorlar. E, ve aslında bu birazcık karmaşıklığa neden oluyor gibi görünüyor ama değil. Bilakis aslında bizim toplu bir şekilde verdiğimiz bilgiyi onlar ayırarak, küçük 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 detaylara ayırarak veriyorlar. Mesela size bir örnek anlatayım. Bir gün ben çok eskiden İstanbul'dayken dört sene öncesinde bir dil kurumunda çalışma, dil okulunda bir kurumda çalışmaya başlamıştım ve orada İngilizce öğretmenliği yapıyordum tabii ki. Bir Amerikalı hocamız vardı, bir İngiliz hocamız vardı. Onların arasında ve benim de şahit olduğum, onların arasında geçen bir diyalog vardı ve diyalog aynen şu, tamamen doğal bir şekilde geliş, gelişmiş bir diyalogtu bu. Şimdi biz öğle yemeği saatinden, saatimiz bitmişti, geri dönmüştük öğretmenler odasına ve ben bir soru sordum. Have you eaten your lunch dedim. Have you eaten your lunch dedim. Bu öğle yemeğini yedin mi anlamına geliyor. İngiliz hocamız ve e, Amerikalı hocamız ikisine de aynı anda soruyorum zannetti. E, İngiliz hocamız şöyle cevap verdi. Yes, I have. Amerikalı hocamız şöyle cevap verdi. Yes, I did. Hatta bu surat ifadesiyle anlattı. Yes, I did. Neden yes, I did? Neden yes, I have? Şimdi önce ben sorumu açıklayayım size. Sorun present perfect'ti. Uh, have you had your lunch or have you eaten your lunch? Öğle yemeğini yedin mi? Present perfect. Present perfect öyle bir zaman şeklidir ki arkadaşlar, ki bu zaman şekillerinin her biriyle ilgili tek tek video yapıyor olacağım. Ama öncesinde ben istiyorum ki bir mantığını anlatayım. Neden bu diller bu kadar, neden bu fiiller, zaman şekilleri bu kadar bu dilde fazla ki öğrendiğinizde neyi niye öğrendiğinizi bilesiniz. Ben şimdi niyesini anlatıyorum, neyi de <laughs> öğreneceğinizi ilerleyen zamanlarda göreceksiniz. Öncelikle have you eaten your lunch veya have you had your lunch cümlesi present perfect'te şunu ifade ediyor. Yani şu an yemek yemiş misin ve karnın tok mu?
Perfect tense'ler eylemin yeni bittiğini ve onun etkisinin halen devam ediyor olduğunu gösteriyor. Bakın, have you eaten your lunch dediğimizde, yani yemek yeme eylemi herhalde bitmiş ki sen artık buradasın, öğretmenler odasındasın ve yeni yemişsin ve toksun. Hani tok musun artık, yedin mi? Bitirdin. Zaten yiyorken görsem ben bu soruyu sormam. Çünkü bir, kantinde değil artık. İki, yemiyor hiçbir şey ve öğretmenler odasına gelmiş. Yiyip yemediğini bilmek için, hani tekrar yeme ihtiyacı olup olmadığını bilmek için bu soruyu soruyorum. Çünkü ben de çıkacağım birazdan. Kim benle gelir diyeceğim bir sonraki cümlemde. Şimdi e, bu yüzden bu soruyu ben present perfect'te sordum. Yedin mi? Tok musun? Tekrar yeme ihtiyacın var mı? Aslında bunu sormaya çalışıyorum. Have you eaten your lunch? Have you had your lunch? Şimdi geliyoruz cevaplara. Şimdi perfect tense'in e, bir nebze kabaca olsa bile e, anlamını herkes e, burada kavramış oldu. Peki cevaplara geliyorum. Neden British, yani İngiliz bir hocanın verdiği cevapla Amerikalı hocanın verdiği cevap burada farklıydı? Öncelikle İngiliz hocanın verdiği cevaba bakıyorum. Yes, I have dedi. Neden yes, I have dedi? Bir, benim sorum present perfect'teydi. Yani benim sorduğum gibi cevap verdi ve bunu geçtim. Bu bir kural, bu bir grammar kuralı. İşte sana birisi nasıl soruyorsa öyle cevap vereceksin. Sadece bu değil. Bunun bir anlamı var, amacı var bunu böyle kullanmanın. Adam diyor ki yes I have, yani yes I have eaten my lunch or yes I have had my lunch. Yani yemeğimi yemişim, şu an tokum, yedim. Tekrar yeme ihtiyacım yok demek istiyor. Yedim, eylem bitti, etkisi sürüyor. Bak yemek karnımda da yeni yedim, tokum. Tokluk bir etki, eylemin, bitmiş eylemin etkisi hala sürüyor. Yeni yemişim demek istiyor. O yüzden adam I have diyor. Peki, peki neden Amerikalı olan hoca şu surat ifadesine yes I did diyor? Hatta şu surat ifadesinin arkasından söylediği cümle şu. Neden resmi bir dilde konuşuyorsun? Şimdi Amerikan İngilizcesi ile İngiltere İngilizcesinin aynı olduğunu, aslında ikisi İngilizce ne farkı var diyen insanlara bu bir güzel bir örnek aslında. Bakın, evet olabilir. Aynı dil, aynı yerden çıkmış, aynı kökenden çıkmış bir dil olabilir ama aslında toplumun bakış açısı değiştikçe dil de kendi içinde değişikliğe uğruyor. Yani bir e, İngiliz için present perfect zaman şeklinin kullanımı e, bir günlük normal bir şey iken e, Amerikalı bir insan için present perfect'in kullanımı formal, yani resmi dairelerde kullanılan bir dil gibi anlaşılıyor. Ve aslında e, ne, peki burada past simple olmaz mı? Hani biz o zaman diyoruz ki tamam, yeni yediğini söylüyor, hala etkisinin devam ettiğini söylüyor. Bu doğru söylüyor. Peki past simple'ı kullanarak yanlış mı yaptı bu arkadaş? Hayır tabii ki. O da doğru. O niye doğru? Amerikan İngilizcesi present perfect'i çok geniş bir şekilde kullanmaz, ele almaz. Neden? Çünkü daha nettir. Bizim gibi yedin mi? Yedim. İkinci, eğer tekrar benle çıkar mısın? Belki çoktan ne zaman yedin? Tekrar yemek ister misin diye ikinci, üçüncü soruyu sordurabilir. Ama ilkinde British English'te, yani şu an yedim mi, I have diyen insana artık tekrar acıktım mı denmez. Çünkü artık o cümleden şu an yediği insanın anlaşılıyordur. Ama past simple'da ise yani I did yani ya da I ate my lunch or I had my lunch few minutes ago. Birkaç dakika önce yedim. Past simple kullandığımız zaman bu eylem başladı, bitti. Etkisinin sürüyor olup olmadığı bilgisini vermek istemiyor. Ya da önemli değil. Zaten şunu düşünüyor. Zaten şu an saate bakıyor, öğle yemeği saati. E ben de yedim diyorsam herhalde saate bak, yeni yiyip gelmişimdir. Bundan beş saat önce yeme şansım yok ki öğle yemeğimi. Burada bir mantık yürütüyor aslında. Biraz bizim gibi düşünüyor. Türk gibi düşünüyor. Diyor ki yedin mi yedim. Zaten öğle yemek yemeği saati anlarsın işte. Baksam maksimum yarım saat önce yiyip bitirmişimdir. Hala da tokumdur, yemişimdir çünkü. Böyle düşündüğü için past simple kullanır. Burada şimdi hangisi doğru? Ee, bir İngiliz'in düşündüğü e, present perfect'le cevap vermek mi doğru? Bir Amerikalının verdiği past simple'la cevap vermek mi doğru? İkisi de doğru. İkisi de doğru. Ee, peki bir soru daha soracağım. İngiliz için bunu past simple'da demek neyi ifade ediyor? Bir İngiliz için bunu past simple'da demek aynen şunu ifade ediyor. Ben yemeğimi yedim ama zamanı söylemiyorsam çoktan da yemiş olabilirim, yeni yemiş olabilirim, tekrar acıkmış olabilirim. Bu İngiliz için past simple'lı bir cümlenin kullanımı. Yani Amerikalının dediği o I did İngiliz için bunu ifade ediyor. Yani ne zaman yedin? Tok musun, aç mısın, tekrar yemek istiyor musun? Bunu sordurtur.
Niye diyorum bunların ikisi de doğru? Çünkü ikisi de doğru. Burada bir yanlış niye yok? Çünkü bir dili dil yapan, değiştiren, o dili kullanan toplumun algısına göredir. Şimdi İngiliz toplumuna göre past simple'ı kullanmak yanlış. Amerika toplumuna göre present simple, pardon, present perfect'i bu durumda kullanmak yanlış. Çünkü adamın yorumu şuydu Amerikalının. Niye present perfect'i konuşuyorsun? Niye böyle resmi konuşuyorsun? Ne bu resmiyet? Bakın present perfect'i konuşmak resmi bir dil. Hani biz dalga geçiyoruz ya böyle I E L T S'ta falan uzun uzun cümleler. Amerikalı için bunu böyle söylemek o anlama geliyor. Formal bir dil kullanıyormuşsun, resmi bir dil kullan, kullanıyormuşsun algısına geliyor. <clears throat> Aynen öyle. Ama şimdi burada neyi analiz etmeye çalışıyoruz? Hangisi doğru, hangisini kullanalım dediğinizde ben size ikisi de derim. Yok ama grammar'da böyle. Arkadaşım, grammar'ı grammar yapan kim? Ya grammar diye bir şey yok. Yok. Dil bilgisi var. Dil bilgisi neye dayalı? O dili konuşan toplumun o dili hangi amaçla kullandığına dayalı. Bu kadar. Yok bilmem çıkmış e, e, bir e, son dönem bir grammar yazan bir dil bilimci çıkmış, şu grammar kuralını böyle yapmış, bu böyle kullanır, o şöyle kullanılır. Şimdi akademik İngilizce kullanıyorsan tabii ki son dönemlerde <clears throat> çok pardon, son dönemlerde hangi grammar kuralı e, çıkmışsa ve hangisiyle ilerliyorsa I E L T S ve TOEFL, bu yüzden bu zaten ikisi ikiye ayrılıyor. I E L T S daha çok Avrupa ve İngiltere, e, İngiltere daha çok e, ağırlıklı I E L T S sınavı sonuçlarına bakar. TOEFL genelde herkese bakar ve daha çok Amerika'ya e, fokuslanmış durumdadır. Böyle bir fark var ikisinin arasında. Yani akademik bir İngilizce, bir sınav vesaire katılacaksan evet bunları takip et. Ama senin buradaki amacın dili doğru bir şekilde kullanmaksa o zaman Türkiye'de oturup ben doğru İngilizce konuşmak istiyorum dersen sana şöyle bir soru sorarım. Hangi halkın doğrusunu kullanmak istiyorsun peki? O zaman onu bana söyle. Yani e, Amerikan İngilizcesinde olan doğrular mı? Yani senin yaşamak istediğin ya da dilini konuşmak istediğin toplum Amerika toplumu mu yoksa İngiliz toplumu mu? Buna göre çünkü fark oluşuyor. İkisi de doğru kendi e, konumunda. İkisi de doğru. İkisinde haklı sebepleri var. İşte bu sebepten de e, bu geçmiş zaman bu kadar e, çetrefilli.
Ee, Present Perfect ile ilgili kısa bilgi verdim aslında size. Yani kafanızda böyle bir şey oluşmuş oldu. Yani bitmiş bir eylem ama zaten yeni bitmiş, etkisi de hala sürüyor olan bir eylemden bahsediyoruz. Peki past simple ne dedik? Past simple yine bitmiş bir eylem ama past simple'ın e, yeni bittiğini söylemiyoruz. Aslında bir zaman belirtmezsek geçmişte de olmuş olabilir, bundan beş dakika önce de olmuş olabilir. Yani past simple'ın sonunda illaki bir zaman belirtelim ki ne zaman olduğu belli olsun. Çünkü present perfect <clears throat> biraz daha e, ya yeni bitmiş ya da etkisi hala sürüyor olan, belki de hala devam ediyor olan bir eylemden bahsediyor olabilir. Peki bu past perfect nedir? Past perfect dediğimiz geçmişin geçmişi. E, şimdi tabii ki ilerleyen zamanlarda burada Serhat diyor, hocam yazı tahtası nerede? Yazı tahtası nerede olacak? İstanbul'da. O, yok. <laughs> İngiltere'de daha yazı tahtası almak imkanım olmadı daha. Çünkü internetim daha bugün aktif oldu. Hemen de canlı yayın yapayım dedim. Ee, yazı tahtası gibi şeyler zaten zaman geldikçe gelecektir. Ee, ve o derslerde zaten bu e, konuları tek tek irdeliyor iken ben orada size göstereceğim. Hangi zaman şekliniz, bir zaman çizgisi çizip onun üstünde hangi zaman şeklinin aslında bir görsel olarak size bir fikir oluşturmuş olsun diye nerede olduğunu, nerede yerleştiğini aslında görüyor olacaksınız. Past perfect dediğimiz geçmişin geçmişi, yani tam şu demek oluyor. Geçmişte bir eylem düşünüyoruz. Mesela ben iki bin on dörtte mezun oldum diyelim. I graduated from university in two thousand fourteen. I graduated from university in two thousand fourteen. Ben iki bin on dörtte üniversiteden mezun oldum. Sonra diyeceğim ki bu iki bin on dört ne zaman? Geçmişte bir tarih. Bundan yedi sene önce olan bir tarih değil mi? Ne zaman mezun oldum? iki bin on dörtte. Ve diyorum ki ben mezun olmadan önce iş bulmuştum. Mezun olmadan önce. Hangi zaman zamana gidiyoruz? Zaman dilimine iki bin on dörde gidiyoruz. Hatta iki bin on dörtten önce diyorum. Yani mezun olmadan önce iş bulmuştum. Ben mezun olmadan önce iş bulmuştum. İşte past perfect bu demek. Şu demek, ben mezun olmadan önce iş buldum. Mezun olana kadar çalıştım. Mezun iken de çalışmaya devam ediyordum.
Bir daha anlatıyorum. Ben mezun olmadan önce, yani iki bin on dörtten önce iş buldum. Mezun olana kadar şu kadar çalıştım. Burada mezun oldum. Burada da çalışıyordum. Mezun oldum, bitti. Hala çalışmaya devam ediyorum. Yani bunu mezuniyet olarak algılayın. Bunu da e, iş bulmak olarak. İşi buldum, mezun olana kadar çalıştım, mezun oldum, bitti, hala devam ediyorum. Belki bu el kol hareketleriyle <laughs> bir şekilde anlatmış olacağım ama evet, tam da aslında past perfect bu. Nasıl oluşuyor, ne yapılıyor, neden bu kadar fazla? Bunların dediğim gibi hepsiyle ilgili tane tane e, videolar gelecektir. Yeni katılan arkadaşlar, e, lütfen eğer ilk kez kanalıma geldiyseniz takip edin ve yeni canlı yayınlardan ve videolardan haberdar olmak için bildirimleri açın. Eğer sistemli bir şekilde benimle birlikte yol almak istiyorsanız size iki tane teklifim var. Bir, ya koçluk programıma katılabilirsiniz. İngilizce koçluk programına. Bununla ilgili video var. Ee, görebilirsiniz, izleyebilirsiniz. Motivasyon serisinin içerisinde. Hatta onu da söylüyorum. Yerleştireceğim bu videonun içerisinde de hangisi olduğunu. Koçluk programına katılabilirsiniz. Ee, üç tane farklı programım var. Koçluk programı olarak rehberli program e, ve geri bildirimli program, çalışmalarınızı gönderip benden geri bildirim alacağınız ve birebir koçluk programımız var. Sadece size özel görüntülü, e, geri bildirimli, yazılı, e, görevli vesaire bir koçluk programı. Buna dahil olabilirsiniz. E, bunların her üçü için de görüntülü e, görüşmeler, koçluk görüşmeleri dahildir. Bunların içerisinde size aynı zamanda çalışmalar veri-, veriyor olacağım. Öğrenmeyi öğreniyor olacağız. Aslında bir şeyi biz nasıl öğreniyorduk? Niye bu, bu zamana kadar bu şekilde öğrenmek bizim işimize yaramadı? Bundan sonra ne yapalım ki? Nasıl öğrenelim ki kalıcı olsun, işimize yarar olsun, faydalı olsun? Bunları okuyup, oturup tartışacağımız, öğreneceğimiz bir program. Ya da koçluk programı dışında ya da belki de görüşmelere vesaire denk getirecek zamanınız yoktur. Siz kendiniz ne zaman müsait olsanız o zaman e, takip etmek istiyorsunuz, e, programlardan faydalanmak istiyorsunuz. O zaman üyelik sistemine katılabilirsiniz. Bu da katıl butonu, benim profilime girerseniz eğer kanalıma e, göreceksiniz katıl butonu var. Ona bir tıklayın. Korkmayın, tıklayınca para almıyor sizden. Orada bir tanıtım videosu göreceksiniz. O tanıtım videosunda zaten üç üyelik sistemini de ayrı ayrı, bu az önce bahsettiğim koçluktan farklı bu arada, tekrar etmiş olayım. Bir daha e, bakın. E, Orada her bir üyelik paketiyle ilgili detaylı bilgi var. E, bol canlı yayınlı, size özel videoların yayınlanacağı, sadece canlı yayınlarda sizin yorum yazabileceğiniz bir e, üyelik sistemi bu. E, eğer bunun akabinde mesela oradaki V I P üyelik e, sistemiyle ilgili eğer birebir koçluk çalışması alacaksanız yüzde elli indirim bile alabilirsiniz. Hatta diyelim ki İngiltere'de, ki bu V I P paket için geçerli, altını çizeyim. İngiltere'de bir eğitim düşünüyorsunuz ve bununla ilgili danışmanlık almak istersiniz benden, ki böyle bir hizmet de mevcut. Danışmanlık hizmetinde de yüzde elli indirim alabilirsiniz. Yani çok yönlü e, e, artısı olan bir şey. E, bu arada Zoom üzerinden V I P için geçerli e, Conversation Club'larımız mevcuttur. Diğer paketler tabii ki de özel canlı yayınlardan ve özel videolardan yayın, yararlanacaktır. Şimdi bir de gelen <clears throat> sorulara bakayım. Ondan sonra da yayınımızı bitireyim diyorum. Çok zamanınızı almadan. Ee, yarın sınavım var. Ee, Şeyhmus Güngörür. Ee, yarın sınavım var. Tanışma ifadeleri. Tanışma ifadeleriyle ilgili benim bir videom var. İsterseniz girip izleyebilirsiniz. Hatta yayınladığım ilk video o. Ee, tanışma diyaloğu diye girip bakabilirsiniz. Teşekkür ederim Serhat. Bilgilendirmişsin. <laughs> Benim yerime tüm bilgilendirmeyi Serhat yazmış. Bu arada Serhat benim koçluk e, katılımcılarımdan bir tanesi. E, aynı zamanda diğer katılımcılarımı da görüyorum. Eski takipçileri de görüyorum. Mesela Gülay'ı görüyorum. E, herkese güzel bir akşam diliyorum. E, bu videonun amacı dediğim gibi e, niye İngilizce'de zamanların bu kadar fazla olduğuyla alakalıydı. Faydalı olmuştur umarım. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ee, size sunduğum fırsatlardan yararlanın e, lütfen. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye bye. Görüşürüz Ahmet.